Herkese merhabalar. Ben Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği Bölümünden Ragıp Öztürk. Bugünkü videomuzun konusu Y kuşağını ana bilgisayarı sevmeye iten nedir? Yeni nesil geliştiricilerden tavsiyeler.
What attracted me to the mainframe industry was the fact that it's indispensable, it's pervasive and persistent.
Beni ana bilgisayar sektörüne çeken şey vazgeçilmez olması, yaygın ve ısrarcı olmasıydı.
Coming out of college, I didn't really have any idea what the job developing for the mainframe would be like.
Üniversitelerden mezun olduğumda ana bilgisayar için geliştirme işinin nasıl bir şey olacağı hakkında hiçbir fikrim yoktu.
Really blew me away seeing how important the stuff I worked on was.
Ne kadar önemli olduğunu görmek beni gerçekten çok etkiledi.
Someone coming into the mainframe industry, I probably would tell them to keep an open mind and not be afraid of challenge.
Muhtemelen onlara açık fikirli olmalarını ve zorluklardan korkmamalarını söylerdim.
It's a mistake for companies to kind of just give up and say, ah, well, we can't, you know, find anyone who wants to work in this space.
Şirketlerin pes edip
People want to feel like what they're working on is important and impactful.
bu alanda çalışmak isteyen birini bulamayız. Biliyorsunuz, insanlar üzerinde çalıştıkça önemli ve etkili olduğunu hissetmek istiyor.
To get to making work interesting and a place where someone can want to work.
Bu yüzden onu daha ilginç hale getirmelisiniz.
I didn't really think I was gonna work on anything big for a while.
Birinin çalışmak isteyeceği bir yer haline getirmelisiniz.
And then out of the blue, my manager just comes up to me, says, there's this new product we're coming out with, and it's kind of a big deal, but you wanna work on it?
Bir süre büyük bir iş, bir şey üzerine çalışacağını düşünmemiştim. Yeni bir ürün çıkardığında ve bu ve büyük bir olay olduğunu ama üzerinde çalışmak istediği söyledi.
I think the expectation that someone out of school has five years of COBOL experience is really unrealistic. We don't have that skill, but we can learn it.
Okuldan mezun birinin beş yıllık COBOL deneyimi olduğunu ve bu becerinin yok ama yapabiliriz.
The learning curve on the mainframe can be a little bit steep. I think the important thing is kind of mitigate that.
Biraz dik olabilir. Bence önemli olan
We have a good training program, making sure you're setting them up to be successful.
iyi bir eğitim programımızın olduğundan ve onları başarılı olacak şekilde ayarladığımızdan emin olduğumuzdan emin olmak için çalışmaktır.
I work with very experienced developers. It makes the projects we work on both very educational and fascinating.
Tüm projeleri hem çok eğitici, büyüleyici, gerekenleri öğrenmesi konusunda tam yeteneğe sahip olduğunu düşünüyorum.
I think I have the full ability to learn what I need to learn, especially starting with people who are willing to train and mentor. I think millennial developers are just as passionate about the mainframe as the more experienced developers.
Bence milenyum geliştiricileri
For I T teams to be really successful, I think the one thing they really need is like a really flat environment.
B T ekibinin gerçekleşen başarılı olması için daha deneyimli geliştiricilere kadar ana bilgisayar konusunda da herkesin sorularını düşündüğü,
Everybody's thinking about the problems, everybody's solving them.
I definitely feel like I've had opportunities to advance my knowledge of the platform, both technically and, um, and other aspects as well.
herkesin çözdüğü gerçekten düz bir ortam. Kesinlikle platform hakkında bilgileri hem teknik olarak hem de diğer yönlerden iletme fırsatlarının olduğunu hissediyorum.
Also, uh, transitioned from being a developer to being a Scrum Master.
Ayrıca bir geliştiriciden ürün yöneticisine geçiş yaptım.
That was vastly different from what I had worked on before.
Bu daha önce üzerinde çalıştığım şeyden çok farklıydı.
I see the mainframe in the same position as like cloud and everything else.
Ana bilgisayarın bulut ve diğer her şeyle aynı konumda olduğunu görüyorum.
We haven't even thought about the things the mainframe can do, and eventually that's going to be our job.
Tüm şeyleri henüz düşünmedik ve sonunda bu bizim işimiz olacak.
Dream big and solve those problems. I want the future to be something we can't fathom.
Geleceği olmasını istiyoruz.
There's just insane amount of opportunity.
Aklımızdan almayacağı bir şey o kadar, bunu gerçekten tarif etmenin hiçbir yolu yok.
Like, no possible way to really describe it other than like you can come in and do anything.
Sadece gelip her şeyi yapabilirsiniz.